Hepinize yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Hızlı maça gidip maç yapacağız. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ya arkadaşlar, eleştirme başarılı oldu. Ya hadi eleştirme olsun ha. Ya bak 3166 ne abi? Ben tamamen defans hattına çevireceğim. Ve ikili santrafor yapmayacağım. Tekli santrafor yapacağım. Ben bu halde kesinlikle tek forvet yaparım. Ve göbeğe de şey koyarım. Ve kaleye de David Raya'yı koyarım. Şimdi defans hattım çok iyi olması lazım. Defansif orta saha oynayan biri yok mu lan bende? Neyse. Arkadaşlar bakın Cannavaro bek bile oynuyor. Adamın takımı, oha, adamda 2 3 tane 106'lık var. Bu ne oğlum? Adam çok iyi takım ya. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şu an çok zor bir maç yapıyoruz. <laughs> La hadi girsene oyun. Ne diyor? Arkadaşlar adamın takımı çok iyi. Cannavaro çok iyi bir uzun top oynamıştı şimdi. Rodri, Desire Doué. Ah be. Adama bak. Uf, Szoboszlai sağ bekte çok iyi oynuyor lan. Oha oha. Sarı veya kırmızı vermelisin. Uf, neyse ki sarı verdi. Aslında kırmızı da verebilir daha. Oğlum nasıl faul yaptı lan? Ayı.
Hayır. Alessandro Del Piero. Szoboszlai koş. Koş Szoboszlai baba koş. Koş Szoboszlai. Del Piero ya. Adamın attığı gole bak ya. Gole bak ya. Nasıl bir plase atıyor ya. Ya şu adam var ya, o kadar iyi oynuyor ki. O plaseyi nasıl attı? Benim kaleci de iğrenç bir kaleci. Her kalecim iğrenç zaten. Cannavaro. Ya Cannavaro yaptığın işe bak ya. Eden Hazard, Serhou Guirassy. Guirassy! Guirassy! Oğlum Oliver Kahn'a attı lan. Oliver Kahn'a. Oğlum Oliver Kahn'a aşırı iyi gol attı. Bir de kaleci Oliver Kahn. Ne yaptı lan Guirassy? Serhou Guirassy. Adamsın lan Serhou Guirassy. Bak bir tane daha gelmesin adam. Süper gol attı. Oğlum daha 20 dakikaya gitmeden adam gol attı, ben de gol attım. Oo çok iyi pastı. Lan abi son anda röveşatayla müdahale. <laughs> Sonrasında oğlum bu ne? 3 kere üst üste röveşata paslaşma oldu lan bildiğin. Arkadaşlar dünyanın en değişik olayı. Yüksek DG ile attı David Raya. Del Piero tutamadı ve taç. Dominik Szoboszlai, Leo Messi. Maalesef Silvestre diye bu oyuncu araya girdi. Alessandro Del Piero. Del Piero, Del Piero, Del Piero. Yine Del Piero ile plase denedi ama bu seferki barajdan döndü. Şimdi Virgil van Dijk. Serhou Guirassy ah lan. Bravo lan Guirassy. Bu Guirassy çok iyi. Arkadaşlar ama o attığım gol neydi?
Oliver Kahn'a uzaktan gol atmak çok zor ama yine de ben attım. O Oliver Kahn var ya, futbolda en iyi kaleci bence. Allah inşallah kale boş kaldı. Şut gelmez. Hayır. Yes be. David Raya. Süper bir pas. Serhou Guirassy. Desire Doué. Silvestre. Şimdi Dominik Szoboszlai. Silvestre. Silvestre. Lampard. Del Piero. Şimdi Rodri koştu. Rodri helal lan. Messi. Topuk pası. Doué. Şimdi Serhou Guirassy yine mi geldi yoksa? Guirassy, Guirassy nasıl? Abi ya kalecinin tam da üstüne gitti top. Zaten 10 gol olması çok zordu. Köşeye gidemezdi. Oliver Kahn net tutardı onu abi. Serhou Guirassy forvette çok iyi. Ve Ribery'i koyacağım. Adam hazır ve ben de hazırım arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atın, daha da güçlenin. Şimdi Eden Hazard, Serhou Guirassy, Hazard paslaşması, araya girdi Tony Adams. Şimdi Tony Adams, Mbappe, ooo helal lan Van Dijk. Oğlum çok iyi müdahale yaptı. Silvestre, Oliver Kahn. Oliver Kahn uzaklaştırdı. Szoboszlai çok iyi bir hava pası ama offside galiba. Offside. Jurrien Timber. Beckenbauer şimdi Silvestre, helal lan Rodri. Şimdi Del Piero, Ribery, Serhou Guirassy, Desire diyor hocam foul yok mu? Ve çok büyük bir hata. Lan! Oğlum o gol olsaydı var ya çok iyi olurdu. Uuu çok iyi şut ve Oliver Kahn. Abi o neydi ya?
Dominik Szoboszlai orta. Eden Hazard vuramadı. Şimdi Hakimi. Hadi be! Keşke gol girseydi o Hakimi. Gelişine vurdu, gol girmedi. Ya adam bir şutunla geçme ya. Şutlarımı görmek istiyorum. Hep adam geçiyor. Gollerimi geçiyorum, bari şutlarımı geçme. Fela Szoboszlai. Guirassy süper pas. Ah be. Timber. Ve oyunum durdu.
Benim de yeşil havlum mu vardı benim evde?
Rodri.
Yeşil renkli açık yeşil.
Tony Adams.
Çıkardım mı? Böyle açık sarı yeşil. Ha şu.
Şimdi Cannavaro.
Almış diye atmış.
Desire Doué.
Bir yere atmış.
Del Piero çalım attı orada. Oo, gol giriyordu lan. Oğlum şu Del Piero'ya bak nasıl plaseler atıyor. Arkadaşlar gördünüz mü? Aşırı iyi bir plase attı. İlk golü çok iyiydi. Ama benim golüm daha iyiydi bence. Çünkü onun kalecisi Oliver Kahn. Oliver Kahn'a atmak uzaktan gol çok zor bir şey. Oliver Kahn çünkü e-futboldaki en iyi kaleci. Yani o kadar iyi bir kaleci ki ben de diyordum ki keşke bu Cannavaro yerine şeyi alsaydım diyorum. Oliver Kahn. Lan oğlum arkadaşlar gördünüz mü? Direkt ben hareket ettirmeden en uzağa verdi oyun. N'Golo Kante. Lampard. Biz son dakika golü atalım. Tabi adam atmasın, biz atalım. Cannavaro. Ve maç bitti arkadaşlar. Görüşürüz. İşte maç öyle bitti. Görüşürüz.